Analiz tahmin videomuza hoş geldiniz. Gülcemal dizimizin yeni bölümünde maalesef işler tamamen karışacak. Deva'nın öğrendiği gerçekler bundan sonra herkesin hayatını çok değiştirecek. Bir kez daha yıkıma uğrayan Deva toparlanmakta güçlük çekecek. Maalesef Gülcemal ve Deva bundan sonra karşı karşıya kalacaklar. Gülcemal Deva'yı affetmezken Deva da Gülcemal'i babasına yaptıklarından dolayı affetmeyecek. Böylelikle ikili tekrardan birbirlerine düşman olacaklar. Öte yandan Firuze gerçekleri anlatarak kızına sahip çıkmak isteyecek ama Deva annesini affetmeyecek. Maalesef çok zorlu günler Deva'yı beklemekte. Öte yandan Zafer Hanım yine ortalığı çok fena karıştırmaya devam edecek. Bu sefer Gülcemal'i tamamen köşeye sıkıştırmayı başardı. Ama Gülcemal bunu annesinin yanına bırakmayacak. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Diziler hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.